Şehrimizin en büyük ortak paydası Zonguldak Kömürspor için.
Hoş geldiniz.
Ee, öncelikle verdiğiniz, bundan önceki dönemlerde verdiğiniz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Geçen seneyi e, çok başarılı, çok başarısız gibi değerlendirmesek de ligde kalarak e, sezonu tamamladık. Bir kongre süreci yaşayacağız yarın Allah'ın izniyle. Sabit Başkanımız, Kerim Başkanımız, A Ş'nin Başkanı Hakan Ülkükür Adil abimiz ve ben buradayız. Sabit Başkanımız inşallah bu sene e, Zonguldak Kömürspor'umuzun kulüp başkanı olacak yarınki kongrede. Hem sizlerle böyle bir tanışma hem bir sohbet, sormak istediğiniz ne varsa e, onları konuşmak için böyle bir kahvaltı organize ettik. Cevdet abi de sağ olsun organize etti. E, ben bundan sonra sözü başkanımı ve size bırakıyorum. Bu sohbet havasında geçecek bir tanışma gibi. Başkanımız zaten Zonguldak'a yabancı değil. Geçen sene bizim kulübümüzde görev yaptı, as başkanımız. Bu sene de inşallah başkanlık görevini yerine getirmek için buradayız. İyi bir sohbet olsun, tanışalım, konuşalım. Sormak istediğiniz ne varsa sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi ben bu dördüncü senem olacak inşallah Zonguldak Spor'da. Ee, bu tanışma, sizlerle bir tanışalım diye şey yaptık. Ee, geçen sene as başkanlık görevini yaptım. Bu sene de arkadaşlarımız dedi, geç dediler Zonguldak'ın başına. Zonguldak'a layık olduğu yerlere çıkaralım dediler. Hepiniz zaten problemleri biliyorsunuz, Zonguldak Spor'un problemlerini. İnşallah bunları yavaş yavaş bütün problemleri halledip Zonguldak Spor'u layık olduğu yerlerde göreceğiz. Yeni sezon için hedefimiz tabii ki herkesin gönlünde yukarılarda olmaktır. Şimdi
Yani e, sezon ortasında falan hani olmadı gibi bir şey duyabilecek miyiz yoksa o hedef doğrultusunda?
inşallah duymayacağız. İnşallah duymayacağız. Onun için buradayız. Zonguldak, Zonguldak Spor bizim her şeyimiz. Zonguldak Spor'a biz gönüllü olarak geldik yani. Bir şeyler yapmak için geldik. İnşallah da onu beceririz, başarırız. Zonguldak'a bir katkımız olur.
Başkanım, e, Sayın Belediye Başkanımız ziyaretiniz oldu. Peşine e, Sayın Valimizi ziyaret ettiniz. E, muhakkak ki projenizi anlatmışsınızdır her ikisine de. Geri dönüşler nasıl oldu destek konusunda özellikle?
Sayın Valimizi, Belediye Başkanımızı, Emniyet Müdürümüzü, Ticaret Oda Başkanımızı, ilçe belediye başkanlarımızı ziyaret ediyoruz. Elimizden geldiğince herkesi ziyaret edeceğiz. Hiç kimseyi ayrım yapmayacağız. Yani nereden olsun, partisi ne olursa olsun, siyasi görüş